Evet, herkese hayırlı günler. Ee, Ramazan-ı Şerif'in üçüncü günündeyiz. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar. Bugün e, Ramazan sofralarına da yakışacağını düşündüğümüz Hatay Belentavan'ın tarifini vereceğiz. E, tarifimiz çok e, kolay bir tarif. Bunun için gerekli olan malzemeler: burada beş yüz altı yüz gram kadar e, iri doğranmış kuşbaşı etimiz var. Dileyen tabi biraz daha küçük de doğrayabilir. iki adet orta boy domatesimiz var. Yine küp küp doğradığımız, biraz iri yemeklik olarak. Kırmızı e, renkli biberlerimiz var. Bulabilirseniz kırmızı kapya biber çok daha güzel olur. E, ben bulamadım, daha doğrusu kalmamış evde, o yüzden renkli e, biberler kullanacağım. iki adet yeşil sivri biberimiz var. Bu arada biberlerimiz iki ya da üç adet kafidir. Yine aynı şekilde kapya biberimiz. on adet burada arpacık soğanımız var. dört diş sarımsağımız var. Bunları böyle yine iri iri doğradık. Toplamda bir yemek kaşığı edecek şekilde biber ve domates salçamız var. Ve burada bir yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Baharat olarak da pul biberimiz var. Tamamen damak zevkine göre. Tatlı toz biberimiz var. Kekiğimiz var. Karabiberimiz var. Ve tuzumuz var. Ve üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağız yemeğimizde toplamda. Şimdi Hatay belen tavamızın yapımına geçelim. Evet, öncelikle tavamıza etlerimizi alıyoruz. Üzerine diğer malzemelerimizi de ekliyoruz. Burada salçamız var. Salçamızı da ekliyoruz. Hepsini toplamda böyle bu şekilde ilave ediyoruz. Ve soğanlarımızı da ilave edelim. Ve bunu güzelce böyle harmanlıyoruz. Sıkmadan, sadece birbirine geçsin diye. Şimdi bu şekilde baharatlarını ekleyeceğiz. Evet, böyle bir çay kaşığı acı pul biberimiz var. Yine bir çay kaşığı tatlı toz biberimiz var.
Bir tatlı kaşığına tekabül edecek şekilde kekiğimiz var. Bir çay kaşığı karabiberimiz var. Ve son olarak yine damak zevkine göre tuzunu ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık şöyle bir tatlı kaşığı ilave ettim. Çok az bir şey sıvı yağ ilave ediyorum. Ve tekrardan hepsi tamamen birbirine geçecek şekilde karıştırıyorum. Çok lezzetli. Gerçekten de muhteşem bir yemek. Yanına bir de pilav olursa. Şimdi tereyağımızı üzerine, her tarafına yerleştiriyoruz. Böyle bu şekilde. Ve ben üzerine bir çay bardağı su e, ekleyebilirsiniz. Küçük bir çay bardağı. E, ben domates suyu ekleyeceğim. Yazdan yaptığım konservelerimden arta kalan domates sularını değerlendiriyorum. Atmıyorum domateslerini kullandıktan sonra. Şimdi bunu iki yüz derece önceden ısıttığımız fırınımıza göndereceğiz. Tabii daha önce üzerini alüminyum bir folyoyla kaplamamız gerekiyor. Ben yemeğimi taş fırınıma gönderdim pişmesi için. Evet, benim yemeğim pişti. Ee, kesinlikle tavsiye ederim. Çok basit bir yemek. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Dua eder, dua bekleriz.